Uygulama kapanmanın yalnızca fakire, fukaraya, geliri olmayanlara, dar sabit gelirlere yapıldığını, bunun haricinde özellikle ihtiyaç sahibi olan insanların bu kapanma süresinde ve günlük geçimini sağlayan kesimlerin, dar sabit gelirlerin, küçük esnafın kapatıyorsunuz ama nasıl bu 19 gün yaşayacağını, nasıl evine ekmek götüreceğini hesap etmiyorsunuz. Bu haliyle bakıldığında kapanma gerçekten toplumun geniş kesimlerine, özellikle de dar sabit gelirlere, küçük esnafa bir çileye dönüşecektir. Kapanmanın akabinde sonrasında ciddi sosyal travmalara şahit olacağımızı düşünüyorum.